Herkese selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber bilgisayarınızda arkadaşlar son sürüm BlueStacks'i nasıl indirebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar bilgisayarımızda tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcımızı açtıktan sonra buraya sizlerle beraber BlueStacks yazıyoruz ve BlueStacks'e tıkladıktan sonra burada bluestacks nokta com kendi sitesi var zaten. Bu siteye arkadaşlar bir kere tıklayacağım. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm sürümleri gör diyor. Tüm sürümleri gör kısmına tıkladığımızda burada gördüğünüz gibi aşağıda Windows için, altmış dört bit için, otuz iki bit için burada tabii ki indirme seçenekleri mevcut. Ama biz buradan direkt e, dilerseniz BlueStacks onu, dilerseniz BlueStacks beşi indirebilirsiniz. Ama ben burada BlueStacks beşi indireceğim. Burada BlueStacks e, beş indir kısmına bir kere tıkladıktan sonra burada gördüğünüz gibi setup dosyamız indi. Bu indikten sonra bu şekilde e, bir kere tıklayıp çalıştır diyeceğiz. Daha sonrasında tarayıcı ile işimiz yok. Tarayıcıyı kapatabiliriz. Bu aşamada tabii ki biraz beklememiz gerekecek. Zaten kendinden BlueStacks'in e, kurulum kısmı açılacak. Burada şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi e, kur diyor. Buradan öncelikle burada zaten kurmamız için e, yazılım lisansını burada kabul etmemiz gerekiyor ve burada yükleme özelleştir kısmından da burada bilgisayarımda nereye kuracağımı seçebilirim. E, buradan dosyayı değiştir dersem mesela yerel disk e, D'ye kurmak istersem buradan e, bu bilgisayar deyip mesela buradan ben yerel disk D'yi seçip tam dedikten sonra e, yerel disk C'ye e, kuracağım. Burada gereken alan ve kullanıma hazır alan zaten yazıyor burada. Daha sonrasında kuracağım yeri seçtikten sonra burada şimdi kur seçeneğine bir kere tıklıyorum. Ve daha sonrasında kurulum aşamamız e, burada başlıyor. Şu anda gördüğünüz gibi yüz altmış megabaytlık bir e, dosya indirecek. Dilerseniz bu dosya insin, kurulum aşamasına devam edelim. Evet dostlar, şu anda gördüğünüz gibi neredeyse yüzde yüzlük bir e, dosya kısmı indi. Burada yüz altmış megabaytlık bir e, dosya indirdik. Ve şu anda gördüğünüz gibi beş yüz yetmiş megabaytlık bir daha kurulum e, dosyası indireceğiz. Dilerseniz burası da insin, videomuza devam edelim. Evet dostlar, şu anda gördüğünüz gibi neredeyse yüzde yüzlük bir kısım daha indi. Burada beş yüz yetmiş megabayt daha yükledi. Ve şu anda burada biraz bekledikten sonra BlueStacks'imiz e, masa üstüne kısa yol olarak e, zaten e, kurulacak. Dediğim gibi başta yüz altmış megabayt, sonrasında beş yüz yetmiş megabayt ve burada da şu anda gördüğünüz gibi bir yüz on beş megabaytlık daha e, kurulum dosyası burada indiriyor. Bu tabii ki sizin internet hızınıza bağlı olarak e, bunun süresi tabii ki değişebilir. Ama dediğim gibi ortalama e, on dakikadan kısa bir şekilde BlueStacks'i e, bu şekilde kuracaksınız. Bu arada e, sol tarafta BlueStacks X'i de e, indirmiş oldu. Dilerseniz bunu da kullanabilirsiniz. Kullanmazsanız da bilgisayarınızda e, direkt denetim masasından kaldırabilirsiniz. Bu aşamada biraz tabii ki beklememiz gerekecek. Bu arada arkadaşlar eğer videomuz işinize yararsa bize destek olmak için kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenebilirsiniz.
Veyahut da yapamadığınız bir kısım olursa da yorumlarda belirtseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Ve şu anda gördüğünüz gibi kurulum aşaması bitti. E, şu anda BlueStacks beşi e, birazdan e, açacağız. Şu anda gördüğünüz gibi e, açıldığında burada sistem gereksinimleri denetleniyor diyor. Burada tabii ki e, kurulum e, yapılıyor. Dosyalar çıkarıyor diyor. Burası yüzde yüz olduktan sonra BlueStacks'imizi kullanmaya başlayabileceğiz. Ve dostlar, kurulum motoru tamamlandıktan sonra şu anda gördüğünüz gibi üç tane BlueStacks inmiş oldu. Burada BlueStacks X'i siz kullanabilirsiniz ama biz burada videomuzun amacı BlueStacks beşi indirmek olduğu için ben size beşi göstereceğim. Dilerseniz bu ikisini de denetim masasından silebilirsiniz veyahut da kullanabilirsiniz. Burada BlueStacks beşim kurulduktan sonra masaüstüne geldikten sonra arkadaşlar buraya e, çift tıklıyorum ve daha sonrasında BlueStacks beşim e, açılacak. Şu anda gördüğünüz gibi BlueStacks'imiz e, açılıyor. Son sürüm olarak, güncel olarak bu şekilde e, kurmuş olduk. Dediğim gibi siz eğer BlueStacks X'i falan veyahut da Multi Installer kullanmazsanız dediğim gibi denetim masasından kaldırabilirsiniz. Şu anda ilk defa başladığımız için tabii ki biraz e, beklememiz gerekebilir. Ve dostlar, şu anda gördüğünüz gibi BlueStacks beşimizi en güncel haliyle bu şekilde indirdik. Buradan sonra ise siz e, dilerseniz uygulamanızı kullanabilirsiniz. Dilerseniz e, oyununuzu indirip oynayabilirsiniz. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işlerinize yaramıştır. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer video ile ilgili bir hata alırsanız yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Dediğim gibi arkadaşlar, dilerseniz BlueStacks X'i, dilerseniz BlueStacks beşi indirebilirsiniz. Eğer BlueStacks beş indikten sonra bu ikisi de inerse dediğim gibi bilgisayarınızın denetim masasından programları yönettiğiniz kısımdan bu iki e, dosyayı e, silebilirsiniz ve daha sonrasında BlueStacks beşi hızlı bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.